Her birinize şahsım adına, şehrim adına emeğinizden dolayı çok teşekkür ediyor. Yeni dönemin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Rabbim bize on sekizinci kez milletin terazisinden çıkmayı layık gördü. Allah'ıma hamd ediyorum. Sizin gibi hemşeriler ve yol arkadaşlarım için de çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza onun bize olan güvenine layık olmaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Öncelikle teşkilatlarımızın gece gündüz demeden ne kadar büyük gayret gösterdiklerine şahidim. Onların emeklerinden dolayı onlara çok teşekkür ediyorum. Kendi çalışma arkadaşlarım çok yoğun bir şekilde çalıştılar. Gaziantep modeli, birlikte rahmet var, birlikte kuvvet var modeli İnşallah Türkiye modeli olana kadar, Türkiye Yüzyılı Belediyeciliği de Türkiye'de Gaziantep öncü ve lider çalışmasına devam edene kadar durmak yok, yola devam diyorum. Bu benim için çok önemli. Doğduğum şehre Rabbim bana üçüncü defa hizmet etmeyi nasip etti. Biz makamın büyük bir sınav olduğunu, hemşerilerimizin doğumdan ölümünde, ölümüne kadar yanında olmamız gerektiğini, onların dualarıyla millete hizmet etmemiz gerektiğine inanmış olan bir takımın parçasıyız. O yüzden bu mazbatayı iki milyon şehirdeki her bir kardeşim adına alıyorum. Yetim, yoksul, mağdur, muhtaç devletin, Türkiye Yüzyılı Belediyeciliğinin şefkatli yüzü olan kardeşlerimin duası adına alıyorum. Öyle bir kazandık ki, o kadar önemli ki bize oy vermeyenlerin de başkanı olarak herkesin adaleti, herkesin bizde, e, emniyeti bulduğu, herkesin bizde kendini bulduğu yeni bir döneme Bismillah diyoruz. Bizde her bitiş yeni bir başlangıçtır. Yeni bir Bismillah için buradayız. Rabbim utandırmasın. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah hepinizden razı olsun diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sağ ol başkanım. Çok teşekkür ederim.
Bakanım, tekrar hayırlı olsun.
Çok sağ ol başkanım.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Alalım.